Çocuklar, sizler birlikte yeni oyun oynayacağız o zaman ama. Birden başlayalım, beşten. Bence ben beşten başlayalım. Şundan alalım. Yok. Evet, önce varmış bizde zaten. Güzel. Bak kestim güzel onu. Abi şuradan helikopterimize binelim. Şöyle git git git. Buradan şöyle sıktım. Buradan son. Şöyle inelim. Bam. Bam. Aa. Şöyle koşalım. Anlatarak tabi çekiyorum videoyu arkadaşlar. Ondan. Buna kocaman like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer böyle videolar gelmesini istiyorsanız tekrar söylüyorum, like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Tekrar zaten başlamıştık. Şöyle koş. Şöyle akla. Dur. Ha. Şunu şöyle kıracağım. Mermisi boşa gitmesin. Bom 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 bom. <laughs> Direkt aklarken yok ettim. Yine üç kırıcı. Kır kır. Piu. Seni de böyle kıracağım. Gel aferin. Hop hop. Kolu kopmuş. Kırar mısın? Pop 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 pop. Sen dur. Dur bir koruyacağım seni. Sen arkama geç. Hop. Oo, paralar paralar gelsin paralar. Cık cık paralar. Aa, bu bayağı zorlu. Bitmedi değil mi? Değil mi anne?
Yok.
Hı. Şöyle kır kır kır. Fiu! 2 dakikada kırdım. Gel dostum, seni o çıkartalım. Gel gel. Gel dostum, gelsene. Şuradan parkur var. Parkurlardan kolayca geçersin. Bak parkurları geçiyor adam. Adamsın. Bak buraya gel. La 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 la. Git ben tek hallederim. Teke karşıyız. Abi. <clears throat> Abi temizlememiştir. Yumrukla yapacağım. Oh my god.
Şu vuruyor. Ay çok güzel vurdum. Şu bayağı kolay. O buna daha rahat mı oluyor? Yok olmuyor. Şöyle zıplayalım. Zıplayalım. Hop. Yine geldi. Beyni bile koptu. Şöyle vur. Koş. Aa, yine bu. Ve şimdi oldu. Şimdi de bir şöyle yapıyorum. Yani ne ilginç yapıyorum yalnız. Hop. Hop. Bam. Ya sen de gelmiyorsun. Çok güzel kesiyor bu. En güzel bu. Ama tabii o kadarca harcamayalım. Aa, bu güzel. Bu güzel ya, bunu kullanırım. Uy, çok güzel kullandım. Hop. Bunlar gelirken de yanarız kolayca. Allah. En güçsüzü. İnce olanlar en güçsüzü. En güçlüsü kalınlar. Brrr, bak o kalın güçlü geldi. Ama benim de sizden güçlü gücüm var. Hapşuracağım da az kalsın. Zor tuttum. Ve bum. Ya birazcık da yok. Oo, yaptık bu görevi.